Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte 40 aboneye özel Mini World'de yeni seri Okul World'e başlıyoruz. Okul sezonuna özel de bir seri, 40 abone özel de bir seri. Ama şöyle aç. Uy. Oha. Arkadaşlar gizli geçidini bulduk bu okulumuzun da. Ben öğretmenim. Geçin lan sıranıza. <laughs> Tamam öğretmenim, geçtim. Bu arada altın külçe herhalde kantinde alınacak bir yemek için bir para. Annem, babam bana 3 lira vermiş. <laughs> Oha. Oha. Şunu alalım. Evet, gel şuraya. Ya Minecraft'taki gibi niye değil acaba arkadaşlar? Şöyle boğulmayız, şunu da alalım. Yani şöyle. Bir okulda silah yasak arkadaşlar ama ben bakın sniper tüfeğiyle hafif makineli silahla geziyorum. Tam bir dakika, benim şundan vardı, giyelim ayakkabımızı. Çıplak ayakla mı gezeceğiz lan? He. Aa arkadaşlar Türk haritasıymış bu. Ben yapmadım bu sefer. Çoklu oyuncudan indirdim arkadaşlar. Kantin. Arkadaşlar yapan arkadaşımızın eline sağlık vallahi, çok güzel bir okul yapmış. Türk okulu diye bir tane de yazı yapmış panolarla. Şurada da yemin ederim çok iyi. Eline sağlık arkadaşlar. Şu harita yapana. Şöyle bir futbol forması giyelim. Aa. Aa. Olmadı lan. <laughs> Aha oldu. Dur şöyle miydi? Hayır. Uy. Lan. Lan. Arkadaşlar topu harita dışına çıkardık. Çok güzel. Şu neymiş? AWP diye. Hepsi silah arkadaşlar. Okulda silah. Şimdi burada arkadaşlar Bir şöyle de alalım. Derin nefes iksiri. Hop. Oh. Boğulmuyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu iş iyi. İyi şu anda. Oo. Aa, arkadaşlar bir şey daha da fark ettim. Şurada tam bir ikinci sınıflar için alçak yapmışlar. 3-4 sınıflar için de yüksek yapmışlar. Yani güzel yapmış ama lan çocuk. Şöyle Türk bayrağı da yapmış. Tam bir Türk okulu lan. Vallahi. Vallahi. İyi, şöyle şurada yazıyor müdür odası. Arkadaşlar çok iyi lan. Müdür odası. Tuvalet de var şurada şöyle. Erkek diyor. Oraya gidelim. Şöyle. Siz orada şöyle durursunuz. Dur kız şeyine de bakalım. Sonuçta bir oyun. Lavaboy. Yıkayalım elimizi. Lezzetli jambonla bir şey ama sosis gibi sınıf. Tut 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 tut. Zil çalıyor. Hemen sırama geçmeliyim. Hemen sırama geçmeliyim. Hemen sırama geçmeliyim. Öğretmenim geldim. Çok hızlıyım. Çalışanlar ve okul müdürleri hariç hiç kimse giremez. Ama ben girdim. Çünkü ben tanıtıyorum arkadaşlar bu videoda. Burası müdür dedi. İpucu. Dikkat. Eğer ki yaramazlık yaparsanız müdür kulağınızı ekmek bıçağıyla keser. Bu ne? <laughs> Müdür yaramazlık yaparsa kulağımızı ekmek bıçağıyla kesermiş arkadaşlar. Müdür yardımcısı. Lan müdür yardımcısı odasına bastım. Disiplin kurulu mu? Şöyle başka oda var mı? Müdür hariç hiç.
Şarkı açtık arkadaşlar daha demin. Yatakhane. Hoppa. Dur. Lan çıkamıyorum. O zaman şöyle ya bıraksana beni merdiven lan. Şurada uyusun. Bakın buraya çekmece bile koymuş yani. Çocuk iyi yapmış. Bu ne? Öğretmenler odası. Çok güzel. Bu ne? Toplantı odası. Toplantı. Buraya toplantı salonu. Buraya da toplantı salonu yazmış. Şöyle. Hadi şöyle yapamadık arkadaşlar. Evet ya, çocuklar çok yaramaz derslerde. Hep birbiriyle konuşuyorlar. Haha, öğretmen taklidi yaptık. Allah. Arkadaşlar arka bahçe var mı acaba? Vallahi iyi oha. Şöyle arkadaşlar bahçemize çıkalım ve buradan bir şeylere bakalım. Burada ne yazıyor? Türk okulu. Hoş geldin. Hoş bulduk kankam. Güzel yapmışsın haritayı. Şey mükemmel. Oha. Mükemmel. Uy, canavarım ben. Oha. Dur şu an Allah. Lan iyiymiş şey. Aga iyi bu. Dur lan şu. Oha! Lan. <laughs> Lan dur. Şurada da bir şey yazıyormuş. Kız tören okuma yeri. Erkek tören okuma yeri. Aa, hava kararıyor. Ben evime gideyim en iyisi. Çıkış saati de geldi. Oha. Lan. Ay gizlendi. Hayır. Hayır. Korkuyorum. Büyücüler var. Eve de gidemeyeceğim.
Arkadaşlar tabii ki korkmuyorum yani, rol yapıyorum. Bir okuldaki çocuk gibi. Nerede lan yatakhane? Dön. Bir dakika. Hayır. Lan. Arkadaşlar yatakhaneye hemen hızlıca bir gidelim, video bitsin. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.